Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Şimdi MISIR TARIMI birinci bölümle başlayacağız. Yüksek verimin anahtarı yazdım. Çünkü en önemli noktalardan bir tanesi Türkiye'de hayvancılar, tanelik mısır yetiştirenler, süt mısır yetiştirenler gibi bütün çiftçilerimize faydalı olabilecek tüm verileri burada anlatacağım tek tek. Bölüm bölüm hazırladım çalışmaları. Elinize kalem kağıdı alın, sıkı bir takiple başlayalım lütfen. Bize abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konularda yardımcı olalım. Toprak hazırlığı birinci kısımla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar toprak hazırlığını 9 maddede ele aldım. Yani en hassas noktaya kadar size bilgiler vereceğim. Gübrelemesinden diğer şeylerine diğer kısımlarda geçeceğiz. Ama burada en önemli kritik 9 maddeyi ele aldım. Hasat sonrası anız yönetimini, toprak analizini, yapım şeklini, neler yapmamız gerektiğini, derin sürüm uygulamasının, toprak sıkışmasının, organik madde neden arttırılması gerekiyor, uygun tohum yatağının hazırlanması, toprak neminin kontrolü, yüzey düzlemenin neden yapılması gerektiğini, hassas ekim uygulamasının neden yapılması gerektiğini her birini maddeler halinde anlatacağım. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mısır bir sene sonra ekeceğiz. Karar ver ve bir sene öncesindeki ürünün kalan artıklarını doğru bir şekilde toprağa karıştırmamız gerekiyor. Bunun sebebi şu: toprağa ne kadar bir sene önceki ürünün mahsulleri daha fazla parçalanarak toprağa konabilirse, toprağa kış boyunca yağan yağmur, kar veya da atacağınız organik madde, yani hayvan gübresiyle veya da sağlam bir hümik asitle beraber attığınız zaman burada yanmayı meydana getirip lütfen bir sene öncesinden kalan bütün her şeyi toprağın altına sağlam bir şekilde gömün ve parçalayın. Parçaladığınız takdirde bir seneki sonraki ürün grubuna, yani mısıra, toprağın altında nem kapasitesini tutmasında yardımcı olacak. Artı bitkilerin daha sağlam bir şekilde gelişmesini sağlayacak. Kök gelişimi için köklerin daha rahat hareket etmesini sağlayacak. Diğer artıkların daha fazla parçalanması sizin mısırınızın daha fazla kök yapmasını sağlar. Eğer artıklar parçalanmamış olursa bitkiniz kök yapamaz. İkincisi toprak analizi. Arkadaşlar tarlayı paramparça ettiniz, anızları hallettiniz. Uygun noktalardan bir önceki videoda, buğday videosunda ben bunu anlatmıştım. Fazla içine girmeyeceğim. Toprak analizinizi alın. Bakın siz toplamda bu videoda gördüğünüz elementlerin hepsiyle çalışıyorsunuz. Azotla, fosforla, potasyumla, demirle, sülfürle, manganla, bakırla, çinkoyla, molibdenle, borla, kalsiyumla, magnezyumla. Şimdi arkadaşlar bu kadar elementle çalışıyorsunuz normalde toprağınızda ama sizin attığınız genel itibariyle Türkiye koşullarında söylüyorum. Azot, fosfor, potasyum. Bunlara ağırlıkta atıyorsunuz ama diğer elementlerin ne kadar eksik olduğunu, ne kadar ne olduğunu bilmediğiniz için toprakta Verim kaybınıza sebep oluyor ya da kitlenmelere sebep oluyor. Belli bir verimin üstüne çıkamamaya sebep oluyor. O yüzden dolayı toprak analizi yaptırıyoruz ve gübreleme programına nasıl yerleştireceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar mısır diyelim ki en kötü ihtimal 3 metre boyunda oluyor. 4 metre boyutuna kadar, 4,5 metre boyutuna kadar gidebiliyor. Peki bu 3 metre ile 4,5 metre arasında nasıl bir fark oluyor? Şimdi arkadaşlar mısır ne kadar boyunu uzuyorsa o kadar da kökün altını genişletmesi lazım. Kökün altını genişletme yapabilmesi için derin sürümün yapılması gerekiyor. Pulluk tabanlarının kırılması gerekiyor. Bir sonraki fotoğrafta göreceksiniz. Bitkilerin toprak sıkışmasını önlememiz gerekiyor. Dördüncü maddede bu dediğim gibi. Bakın mısır bitkisi parçalı bir toprak yapısında köklerinin gelişmesi nasıl? Eğer toprağın altındaki pulluk tabakası kırılmadıysa, eğer sağdaki fotoğrafta kök yapamıyor, bitki uzayamıyor, yaprak genişletemiyor. Buna nazaran koçan da adam akıllı yapamıyor. Ama bir önceki soldaki fotoğrafa bakalım. Soldaki fotoğraftaki mısırın gelişmesine bakın, yaprak gelişimine bakın. Şimdi üçüncü fotoğrafa indiğimiz takdirde toprak sıkışmasının olduğu yerdeki mısıra bakın, olmayan yerdeki mısıra bakın. İkisi arasındaki boy gelişimine bakın, sap kalınlığına bakın. Aynı güne ekilmesine rağmen toprak sıkışması bitkinin gelişimini tamamen önler arkadaşlar. Pulluk tabanını %100 kırmanız lazım mısırda. Hem suların aşağıya doğru köklere rahat inebilmesi lazım. Bitkinin kılcal kök oluşumunu sağlam yapması lazım. Eğer bitki kılcal kök yapamazsa sap kalınlığı oluşturamaz arkadaşlar. Bunu katiyetle unutmuyorsunuz. Şimdi organik madde neden önemli? Bütün her yerde organik madden önemli olduğuyla ilgili bir çalışma yapılsa. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Eğer biz organik maddemiz yüksek olursa toprakta doğru bir şekilde yükseltebilirsek toplam kullanacağımız saf azot miktarı düşecek. Artı toprakta su tutma kapasitesi artacaktır. Artı toprakta mikroorganizma sayısı artıp toprak canlılığı meydana gelecektir. Artı toprak sıcaklığı kıştan çıkınca artı mikroorganizma sayısı fazla olacağı için topraklarda hareketlilik meydana gelecektir. Toprak hareketli bir formda olacaktır. Bir fabrika gibi devamlı işler halde bulunacak. Peki mikroorganizmalarımız olmazsa toprak sıcaklığımız zaman içerisinde artmaz. Kıştan çıkınca hemen bir şekilde faaliyete geçmez. Ama mikroorganizmalarımız olursa, eğer biz doğru bir şekilde mikroorganizmalarımızı artırır, organik maddeyi artırır, topraktaki humus yapısını arttırabilirsek her bir maliyetimiz düşecektir. Maliyetin düşmesi için organik maddenin artması lazım arkadaşlar. Bu sizin için önemli. Uygun tohum yatağı hazırlama. Arkadaşlar ya biz ülkece uygun tohum yatağı hazırlayamıyoruz. Ben nereye gidersem verimin %30'u uygun toprağa tohum yatağı hazırlanmamasından kaynaklı. İster bu pancar olsun, ister ayçiçeği olsun, mısır olsun, pamuk olsun. Ya arkadaşlar biz keseksiz tarla hazırlamayı öğrenmemiz gerekiyor. Biz nemi havaya kaptırmadan toprakta bırakarak toprak işlemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Olabildiğince Avrupa'yı sistemlere geçiş yapmamız lazım. Fotoğrafta görüyorsunuz. Adam traktörün arkasına 2 makine, 3 makine birden bağlıyor ve en sonki makine merdane sistemi. Toprak Toprağı hem havalandırıyor hem sıkıştırıyor. Hem havalandırıyor hem sıkıştırıyor. Peki arkadaşlar bunu neden yapıyor? Toprağın içindeki kesekleri kırıyor. Toprağın havalanmış kısmını bastırıyor. Toprak nemini kaçırmamaya çalışıyor. Bizde peki ben şu kadar toprağa sürdüm. Ben 3 kez kaz ayağı çektim. 3 kez toprağı işledim. Ya tamam işledin de kardeşim nemi mahveten. Toprağın altındaki nemi kaçırdın. Eğer biz toprak nemini kaçırdıktan sonra hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Geldik Mısır'daki en önemli konulardan bir tanesi. Toprak neminin kontrolü. Ama bundan önce arkadaşlar sizden bir rica ediyorum. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar eğer biz mısır tohumlarını doğru bir şekilde aynı anda çıkartamıyorsak verimde biz kayıp yaşıyoruz. Sıra üzerinde bitkilerin biri bir gün sonra çıktı mı aynı boya ulaşsa bile mısır bitkileri bir gün önce bir gün sonra çıkanlar arasında %50 koçan farkı oluyor. 2 gün sonra çıkanlarda neredeyse 4 kata yakın koçan farkı oluyor arkadaşlar. Birinin adetinde 100 tane olurken koçanında bir tanesinin adetinde 700 adet oluyor arkadaşlar. Biz eğer uygun nem koşulunu sağlayamıyorsak biz mısırı kıraca ekecek halimiz yok ya. Olabildiğince suluya ekeceğiz. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Ekmeden önce toprak hazırlığımız bitti. Her şeyimiz bitti. Arkadaşlar size ya tavsiye ediyorum, gözünüzü seveyim. Bir 4 saatlik sulama yapın. 2 gün bekleyin. 3 gün bekleyin. Ondan sonra ekim yapın. Hem toprak sıcaklığını biraz daha arttırmış olursunuz. Artı toprak canlılığını arttırmış olursunuz. Mutlak nem kapasitesini sağlamış olursunuz. Bitkiniz olabildiğince hızlı bir şekilde çıkacaktır. Bunu unutmayın. Toprak nemini kontrol edin. Şimdi yüzey düzleme yapma. Şimdi arkadaşlar bu neden önemli? Şimdi biz eğer tesviyeyi doğru yapmadık, merdaneyi ekmeden önce çekmedik, toprak yapısını kesekli bıraktık. Arkadaşlar suladığımız takdirde, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Biz tohumu ektik. Biri 4,5 santime gitti, biri 5,5 santime gitti, biri 6 santime gitti, bir tanesi 3 santime gitti. Yüzey düzleme yapmadığımız için. Ya arkadaşlar dengesiz bir çıkış olacak. Yabancı otla kontrolünüzde sıkıntı olacak. Bitkilerin hareket mekanizmasında sıkıntı olacak. Bitkiler birbirine rekabet edecek. Erken çıkan diğer bitkileri bastıracak. Bu da bitkilerin gelişimi için çok büyük sıkıntı yaratacak. Bu da size verimde minimum %20'ler, %30'lar gibi bir fark yaratıyor. 7 ton maksimum verim alacaksınız diyelim bu şekilde düzensiz yaptığınızda, ama düzenli bir şekilde yaptığınız zaman 10, 12, 13, 14 ton kadar sılaj mısır elde edebilirsiniz. Yara tanelikte 2 tonun üzerine çıkabilirsiniz. 2 ton 100 kiloları görebilirsiniz. Bu tohum yatağının düzlenmesi kadar önemli bir şey yok. Çünkü dengeli çıkış için önemli arkadaşlar. Hassas ekim uygulaması. Arkadaşlar ekim mibzeri geldi. Biz hangi tohumu ektiğimizi bilmemiz lazım. Bizim ektiğimiz tohum dik yaprak mı? Yarı dik mi? Tam yatık bir yaprak modeline mi sahip? Şimdi dik yaprak modelindeki mısırlarda şunu unutmayın arkadaşlar. Ortalama olarak 14, 15, 16 santimler ideal. Ama velev ki bitki ya Yarı dik yapraksa 18 ile 20 santim arası. Ama benim düşünceme göre mısır tanelik de olsa veya sılajlık da olsa dik yapraksa arkadaşlar 15.7 ile 16.5 arasında ekimini ben en uygun koşul diye düşünüyorum. Toprak yapısını doğru düzenleyen bir insan için fazla tohum ekmek fazla bir verim almak anlamında değildir. O yüzden kaynaklı pnömatik mibzer geldiğinde lütfen kalibre ayarını iyi yapın. Ekim derinliğini çok iyi yapın. 5 santime mi ekeceksiniz? 5 santimde kontrol edin. Biraz ilerlesin makine. Açın havuzu, ekim havuzunun olduğu yeri. Bakın bakalım santimi koyun, kaç santime ekiyor? Eşit derecede ekiyor mu? Eğer eşit derecede ekmiyorsa lütfen kalibre ayarını yapıp öyle ekim yapın. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Elinize kalem kağıt alıp tekrardan not almanızı tavsiye ederim. Bize abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerle beraberiz. Teşekkür ediyoruz.